Tarih yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altıyı gösterdiğinde Irak cephesinde bulunan Kut'ül Amare'de Türk ordusu tarafından kuşatılan İngiliz ordusu teslim oldu. Tümen komutanı General Charles Townshend başta olmak üzere on üç bin üç yüz dokuz İngiliz askeri Türk ordusu tarafından esir alındı. Kut'ül Amare Savaşı, Irak'ın doğusunda Dicle Nehri'nin kıyısında bulunan Kut şehri yakınlarında konuşlanmış İngiliz ve müttefik ordularının kuşatılmasıyla başlarken İngilizlerin tamamının esir alınmasıyla tamamlandı. Halil Paşa Osmanlı Harbiye Nezaretine bir telgraf göndererek İngilizlerin esirleri serbest bırakması için para teklif ettiğini söyledi. Osmanlı Harbiye Nezaretinden Halil Paşa'ya tarihi bir cevap geldi. Harbiye Nezaretinin verdiği cevapta siyaseten İngilizlerin hoşuna gidecek işler yapma mecburiyetinde olmadığımız gibi paraya da ihtiyacımız yoktur. Orduyu kamilen teslim etmek üzere yalnız Tümgeneral Townshend'e şahsen müsaade edilebilir. Bundan başka hiçbir şart kabul olunmaz dedi. Türk ordusu Tümgeneral Townshend'in sadece ordusuyla teslim olup harp boyunca Türk ordusuna hiçbir hasmane harekette bulunmayacağına söz verirse serbest kalabileceğini söyledi. altıncı Ordu Komutan Vekili Halil Paşa on altı Nisan'da Enver Paşa'ya geçtiği mesajda Mahsur Tümgeneral Townshend ordusunu harp esiri olarak bu sabah teslim almaya başladığımızı arz eyler ve yüce muvaffakiyetini tebrik ederim yazdı. Türklerin kesin zaferiyle sonuçlanan kuşatmanın ardından üçüncü Alay Komutanı Binbaşı Nazmi, Kut şehrinde bulunan hükümet konağına Osmanlı bayrağı, Tümgeneral Townshend'in karargahına da alay sancağını dikti. Bu olay İngilizlerde büyük bir tepkiye neden oldu. Olayın ardından General Lake ve General Goring İngiliz ordusunda görevlerinden alınmış ve yerlerine General Maude getirtilmiştir. Halil Paşa Kut'ül Amare zaferine istinaden Kut soyadını almıştır.